Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sude Mutfakta serisinin birinci videosunu çekiyorum. Bugün lokumlu kurabiye yapacağım. Malzemeleri <laughs> hazırlamakla başlayalım. Arkadaşlar yoğurma kabı olarak bunu aldım. Tarifte, şimdi tariften malzemeleri yapacağım. Tarifte 150 gram margarin yazıyor ama bizde paket olarak 250 var. O yüzden bunun yarısından biraz çoğunu koyacağım. Lokumları 4 parçaya ayırdım. <laughs> 4-5 parçaya ayıracakmışız. Bunu kenara çekeceğim. Lokumları getiriyorum. Bunu da kaldırayım buradan. Arkadaşlar şimdi burada 8 parça var. Bundan kaç tane çıkacağını bilmiyorum. O yüzden şimdi bu kadar kenarda dursun. Zaten her birine bir parça koyacağım için kenarda dursun. Tepsi nerede acaba? Şurada. Tepsi yukarıda. Sandalyeyle alabilirim bence. Ya da sandalyeye de gerek yok. Tabureyle alacağım. Şunu aldım. Bu olur mu bilmiyorum, yine bir soracağım. Ama yukarısı biraz karıştı, orayı düzleyeceğim. Ay. Tamam. Bu olur mu acaba, bir sorayım. Tamam, bu okey ama yağlı kağıt yapmam lazım. Oldu oldu. Oldu. Şimdi yuvarlamam lazım. Bir de bu var. <laughs> Oo. Öyle. Açalım bunu. Biraz daha büyük yapacakmışım. Hamurun dokusu aşırı yumuşak. Dokusu. Şeyi. Hissi işte. Bence bir iki tane daha keserim. Çünkü fazla olacak gibi. 3 kişiyiz evde. <laughs> Hepimiz nasıl bitireceğiz bilmiyorum. Ama yani sonraki günlerde yeriz. Sıkıntı yok. Umarım güzel olur. Arkadaşlar 8 tane yaptım. Ve hala hamur var. Bu yüzden biraz bir iki tane daha lokum doğrayacağım. Şöyle oldu. 2 sıra. Ama ben de küçük yaptım. O yüzden biraz daha eklemeler falan yaptım.
Arkadaşlar tam yetti. 12 oldu. Hamur bitti. Şu şekilde dizdim. Her bir sırada 4 tane var. 3 sıra var. 12. Hamur da tam yetti tepsiye. Elimi yıkayayım. Arkadaşlar şimdi bunu fırına koyarım. Sonra buralar falan toplarım. Sonra tadına bakarım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar pişti kurabiye. Şimdi tadına bakacağım. Bu şekilde görünüyor. Güzel görünüyor bence. Oha. Çok iyi. Ağzım yandı çünkü daha yeni pişmişti. Çok iyi. Ben aşırı beğendim arkadaşlar. Yani sizin de yapmanızı öneririm. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.